Tekrardan merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar bir buçuk günde gömleğimi bitirdim. Aslında bir günde diktim. Ee, boncuk detayını falan takmak için ikinci güne kaldım arkadaşlar. Güzel olmamış mı arkadaşlar gömleğimi? Çok havalı oldu arkadaşlar gömleğim. Şöyle göstereyim. Ee, yanlarımı da böyle yaptım arkadaşlar. Oralarıma da boncuklar taktım. Kollarıma taktım. Kumaşım pamuklu bir kumaş arkadaşlar. Çok kaliteli bir kumaş. Boncuklarım ne çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Arkadaşlar inşallah sizler de yaparsınız. Sizler de böyle e, gururla e, sunarsınız veya sunmazsınız. E, yeter ki sizler de yapın arkadaşlar. Deneyin arkadaşlar. Sizlerin de başaracağına eminim. Hiç korkmayın. Çok basit dikiş dikmesi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu beyaz gömleğime bin aboneyi geçmeyi istiyorum arkadaşlar. Beni izlerken boş geçmeyin arkadaşlar. Naz ablanızı e, yolun öbür tarafına geçireceğinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar, mesajlar, sorular inşallah e, cevap vereceğim arkadaşlar. Bana o abone olan herkesi takip ediyorum. E, bana dönüş yapmayana da e, bekliyorum. Geri çıkıyorum arkadaşlar. Boşuna öyle bir şey yok arkadaşlar. E, kanalımızın ilerlemesi için e, güzel şeyler yapmak lazım. Haydi arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim beyaz gömleklerle kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ee, öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bu gömlek nasıl yapılmış, nasıl biçilmiş. Haydi hep beraber sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Sabah izliyorsanız günaydın. Evet. Pamuklu bir beyaz kumaşım var arkadaşlar. yüzde yüz pamuk. Ee, çift katlı gibi çok çok güzel. Ee, gömleğimi kalıp olarak kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kolum burası.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kumaşımı şöyle döndüreyim. Biraz da sizleri yukarı kaldırayım olmazsa. Evet. Şuradan şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Şurada kumaşımın bitiş yeri var arkadaşlar. Oradan evet arkadaşlar. Buradan biraz daha kesmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü alttaki kumaşımda kesik yer var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gömleğimiz böyle oldu. Şimdi Şimdi kollarımızı keseceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada iki adet de kolumuzu çıkarttık arkadaşlar. Evet, kolumuzu da çıkarttık. Şuradan yaha şeyimizi de verebiliriz arkadaşlar. Yaha kalıbımızı.
Evet arkadaşlar, buradan yakamızı çıkarttık. Bunun e, döşünü V yapabilirim arkadaşlar. Dikerken görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi kolumuzun altında keselim. Dört kat yaptık kumaşımızı. Kesiyoruz arkadaşlar. Yarım kol olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kendi kolumuzu çıkarttık. Arkadaşlar farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer buradan buraya e, mavi, e, yeşil tonlarında bir bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam.